Merhaba, ben Gönenç Can Değirmencioğlu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Yapay Zeka ve Veri Bilimi Anabilim Dalı Yüksek Lisans öğrencisiyim. Bu videoda sinirsel ağlar ve sinirsel hesap dersimiz kapsamında gerçekleştirdiğimiz beyin tümörü sınıflandırması başlıklı danışmanlı öğrenme projesinden bahsedeceğim. Projemizi ekip arkadaşlarım Sema Üver ve Eflatun Erdem Uyar'la birlikte tamamladık. Bu projenin temel amacı MR görüntülerini kullanarak beyin tümörlerini 4 ana kategoride sınıflandırabilen bir yapay zeka modeli geliştirmekti. Beyin tümörlerinin teşhis süreci oldukça karmaşık ve uzmanlık gerektiriyor. Doğru ve hızlı bir sınıflandırma modeli tıbbi teşhis süreçlerini hızlandırabilir, hata oranlarını azaltabilir. Projemize geçmeden önce danışmanlı öğrenme nedir? İlk önce buna bir bakalım. Danışmanlı öğrenme, makine öğrenmesi alanında kullanılan ve etiketli verilerden öğrenme gerçekleştiren bir yöntemdir. Bu yöntem modelin girdi ve etiketler arasındaki ilişkiyi öğrenerek yeni veriler üzerinde doğru tahminler yapmasını sağlar. Bu öğrenme yöntemi temelde iki ana alt kategoriye ayrılabilir. Bu kategorilerden ilki sınıflandırma. Bu türde model veriyi belirli sınıflara ayırır. Yani çıktılar kategorik veriler olur. Sınıflandırma problemleri genellikle etiketli sınıfların etiketleriyle çözülür. Kategorilerden ikincisi ise regresyon. Burada model sürekli bir değeri tahmin etmeye çalışır. Bu türde etiketler sayısal verilerdir. Örneğin bir evin fiyatını tahmin etmek için regresyon algoritmaları kullanılabilir. Danışmanlı öğrenme, sağlık, finans, e-ticaret ve görüntü işleme gibi pek çok alanda yaygın şekilde kullanılır. Bu projede danışmanlı öğrenme yöntemi kullanılarak MR görüntülerinden tümör sınıflandırılması yapılmıştır. Gelelim veri setimize. Bu projede kullanılan veri seti Kaggle platformundan alınmıştır. Veri seti 4 farklı sınıfta ayrılmış MR görüntülerinden oluşmaktadır. Veri setimizdeki ilk sınıfımız glioma. Glioma, beynin destekleyici dokusu olan glial hücrelerde oluşan bir grup tümördür. Glioma, tüm beyin tümörlerinin yaklaşık %30'unu oluşturur ve sıklıkla kötü huyludur. Veri setindeki ikinci sınıfımız meningioma. Meningioma, beyin ve omuriliği çevreleyen zarlar üzerinde gelişen genellikle iyi huylu bir beyin tümörüdür. Bu tümörler beynin zarlarının hücrelerinden kaynaklanır ve beyin veya omurilik dokusuna doğrudan saldırmazlar. Ancak büyüdüklerinde çevre dokulara baskı yaparak semptomlara neden olabilirler. Veri setimizde bulunan üçüncü sınıf hipofiz adenomu, beynin hipofiz bezinde oluşan genellikle iyi huylu tümörlerdir. Hormonal bozukluklara yol açabilirler. Veri setimizin son sınıfı tümörsüz ve beyin görüntüleridir. Sağlıklı beyin görüntülerini içerir ve modelin bu tür görüntüleri tanıyabilmesi için kullanılmıştır. Gelelim veri seti hazırlama sürecine.
Bu süreçte görüntülerin model tarafından daha iyi işlenebilmesi için çeşitli teknikler uygulanmıştır. Özellikle iki ana filtre uygulanmıştır. Bu filtrelerden ilki Sobel filtresi. Bu filtre görüntüdeki kenar bilgilerini belirgin hale getirir. Tümörlerin şekil ve sınırlarını daha net bir şekilde ortaya çıkarmak amacıyla tercih edilmiştir. İkinci filtremiz histogram eşitleme. Görüntülerin kontrastını artırarak detayları daha görünür kılar. Bu yöntem farklı aydınlatma koşullarına sahip MR görüntülerini normalize etmek için kullanılmıştır. Gelelim kullanılan algoritma ve teorik temellere. Bu çalışmada beyin tümörü sınıflandırma problemini çözmek için yapay sinir ağlarına dayalı konvolüsyonel sinir ağı mimarisi tercih edilmiştir. CNN'ler görsel verilerin analizinde kullanılan ve özellik çıkarımı ile sınıflandırma görevlerinde üstün başarı sağlayan güçlü bir derin öğrenme yöntemidir. Yapay sinir ağlarının yapısını ve katmanlarını açıklamadan önce yapay sinir ağları için önemli olan bir problemi, XOR problemini açıklamak isterim. 1960'lı yıllarda yapay sinir ağlarının gelişimi özellikle Exclusive OR probleminin çözümüyle yeni bir boyut kazanmıştır. XOR problemi iki girdi üzerinde doğrusal olmayan bir ilişkiyi modelleme gerekliliğini doğurmuş ve bu durum tek katmanlı algılayıcıların sınırlarını göstermiştir. 1969 yılında Minsky ve Papert'ın çalışmaları perseptronların XOR gibi doğrusal olmayan problemleri çözemeyeceğini göstermiştir. Bu sınırlama yapay sinir ağlarının geliştirilmesi için yeni yaklaşımlar arayışını hızlandırmış ve çok katmanlı algılayıcıların, multilayer perceptronların ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. XOR probleminin çözülmesiyle birlikte katmanlar arasındaki ağırlıkların optimize edilmesini sağlayan geri yayılım algoritmasının gelişmesini de teşvik etmiştir. Bu gelişme yapay sinir ağlarının daha karmaşık ve gerçek dünya problemlerinde kullanılabilir hale gelmesini temelini atmıştır. Gelelim yapay sinir ağlarına. Yapay sinir ağları biyolojik sinir sisteminden esinlenerek geliştirilmiş, katmanlar halinde organize edilmiş her bir bilgiyi işleme sistemidir. Bu ağlar bir dizi nörondan ve bu nöronlar arasındaki bağlantılardan oluşur. Her bir nöron kendisine gelen girdileri işler ve belirli bir çıktı üretir. Yapay sinir ağlarında her bir nöron giriş vektöründeki değerleri ve her bir girişe atanmış ağırlıkları kullanarak ağırlıklı toplam hesaplar ve bu hesaplanan toplam bir aktivasyon fonksiyonuna uygulanır. Bunun sonucunda ağın doğrusal olmayan ilişkileri öğrenmesi sağlanır.
Gelelim projemizin temelini oluşturan konvolasyon işlemine. Konvolasyon, görüntü işleme ve derin öğrenme alanlarında bir giriş görüntüsünden özellik çıkarımı sağlayan temel matematiksel bir işlemdir. Bu işlemde kernel adını verdiğimiz küçük bir matris ana görsel üzerinde gezdirilerek uygulanır. Kernel görüntüdeki her bir piksel ile çarpma ve toplama işlemi yaparak yeni bir çıkış matrisi yani özellik haritası oluşturur. Kernel giriş görüntüsü üzerinde kaydırıldıkça her adımda farklı bir bölgeye uygulanır ve yeni değerler hesaplanır. Bu işlem giriş görüntüsünün tamamını tarar ve bu sayede hem yerel hem de uzamsal özellikler çıkarılır. Çıkış matrisi çekirdek boyutu ve kaydırma miktarına bağlı olarak girişten daha küçük veya eşit boyutlu olabilir. Konvolasyon işlemi görüntülerden düşük seviyeli ve yüksek seviyeli özellikleri çıkarır. Bu modelin giriş görüntüsündeki bilgileri daha kompakt ve anlamlı bir şekilde temsil etmesine olanak tanır. Gelelim optimizasyon algoritmalarına. Makine öğrenimi ve derin öğrenme modellerinde kullanılan optimizasyon algoritmaları, modelin kayıp fonksiyonunu minimize ederek en iyi ağırlıkları bulmayı hedefler. Gelelim projemizde kullandığımız ve günümüzde en çok tercih edilen optimizasyon algoritması olan Adam'a. Adam kendinden önceki algoritmaların avantajlarını birleştirerek hızlı ve kararlı bir yakınsama sağlar. Adam pek çok farklı veri ve problem türünde yüksek performans gösterir. Gelelim kayıp fonksiyonlarına. Kayıp fonksiyonu, derin öğrenme modelinin tahminlerinin gerçek değerlerden ne kadar uzak olduğunu ölçen bir fonksiyondur. Biz projemizde cross entropi'yi kullandık. Cross entropy, doğru sınıfın olasılık değerini maksimum yapmaya çalışarak çok sınıflı problemleri optimize eder. Modelin tahmin ettiği olasılıklar ile gerçek sınıf değerlerini karşılaştırarak hata değerini hesaplar. Cross entropy, sınıfları one hot encoding yöntemiyle algılar. Yani her bir sınıfı bir vektör olarak ifade eder. Projemizde kullanmış olduğumuz son fonksiyonumuz da bir aktivasyon fonksiyonu olan softmax. Softmax çoklu sınıflandırma problemlerinde kullanılır. Her sınıf için bir olasılık dağılımı sağlar ve çıktıları 0-1 arasında normalleştirir. Softmax fonksiyonu da one hot encoding mantığıyla çalışır. Softmax her bir girdi vektörüne karşılık bu vektörün ait olduğu sınıfın değerini hesaplar ve loss fonksiyonuyla birlikte çalışarak geriye doğru ağırlıkların güncellenmesinde etkin bir rol oynar. Gelelim modelimizin mimarisine. Gelelim konvolasyon katmanlarına. Görüntülerden özellik çıkarımı yapmak için 4 adet konvolasyon katmanı kullanılmıştır.
Her bir katman filtre sayısı sırasıyla 16, 32, 64, 128 olarak arttırılmıştır. Bu katmanlar giriş verilerindeki kenar, köşe veya daha karmaşık desenleri öğrenmek için tasarlanmıştır. Modelimizde özellik haritası boyutunu küçültmek ve hesapsal maliyeti azaltmak için Max Pooling katmanı kullanılmıştır. Tam bağlantılı katmanlar. Yapay zeka modellerinde tam bağlantılı katmanlar öğrenimin gerçekleştirildiği yerlerdir. Biz modelimizde ilk bağlantı katmanında 256 nöron, ikinci bağlantı katmanında 128 nöron, üçüncüsünde ise 64 nöron kullandık. Çıkış katmanında ise daha önceden bahsettiğim softmax fonksiyonunu 4 farklı sınıfı ayırt etmek adına kullandık. Gelelim model eğitim kodumuza. İlk önce kütüphaneleri import ederek başladık. Daha sonrasında görüntülerimizi içeri aktararak sınıflarımızı belirledik. Burada ise her bir kategori için görüntüleri yükleyip etiketliyoruz. Görüntüleri 0-1 arasında normalize ediyoruz ki modelimiz daha iyi öğrensin, hesaplama maliyetimiz daha az olsun. Modelimizin genelleme yeteneğini arttırmak için veri arttırma tekniklerini kullanıyoruz. Burada rastgele döndürüyoruz. Rastgele yatay bir şekilde çeviriyoruz ve yakınlaştırma uyguluyoruz. Buradaki bu değerler radyan cinsinden hesaplanıyor. Gelelim model mimarisine. Model mimarisini zaten anlatmıştım. Katmanlarını söylemiştim. Bir sonraki sürecimiz modeli compile etme, derleme sürecimiz. Optimizer olarak Adam kullandık. Loss fonksiyonumuz parse categorical cross entropy. Categorical cross entropy'den farkı integer değerler kullanması. Bu da hesaplama maliyetinin önemli bir ölçüde düşmesine yardımcı olur. Metrik olarak da doğruluk kullandık. Gelelim model eğitimine. Model eğitiminde model fit deyip X-train ve Y-train değerlerini modele veriyoruz. 25 epoch boyunca da eğitmesini sağlıyoruz. Kodumuzun geri kalanında test ve değerlendirme sürecini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bulduğumuz sonuçları görselleştiriyoruz ve modelimizi başarılı bir şekilde kaydediyoruz. Bu çalışmada tek bir temel veri seti üzerinde farklı ön işleme yöntemleri uygulanarak oluşturulan varyasyonların model performansına olan etkisi incelenmiştir. Veri setine Sobel filtresi ve histogram eşitleme gibi teknikler uygulanmış ve bu varyasyonlar hem temel model hem de K-fold çapraz doğrulama yöntemleriyle değerlendirilmiştir. Amaç farklı ön işleme yöntemlerinin modelin doğruluk ve genelleme performansına nasıl etkilediğini analiz etmektir. Burada sonuçlarımızı iki farklı kategoride ele alacağız. Birincisi temel model, ikincisi K-fold çapraz doğrulama sonuçları.
Temel model eğitim sonuçları. Temel model sonuçlarına göre orijinal veri setiyle elde edilen doğruluk oranı %100. Bu sonuç modelin ham veriler üzerinde oldukça yüksek bir öğrenme kapasitesine sahip olduğunu göstermektedir. Histogram eşitleme yöntemi ile ön işlenmiş veri seti %99.68 doğruluk oranı ile orijinal veri setine yakın bir sonuç sunmuştur. Bu varyasyon görüntü kontrastını arttırarak modelin öğrenme sürecine katkıda bulunmuştur. Sobel filtreli uygulanmış veri seti %99.84 doğruluk oranı ile kenar bilgilerini öne çıkararak başarılı bir performans göstermiştir. Gelelim K-fold çapraz doğrulama sonuçlarına. Modelin genelleme yeteneğini değerlendirmek amacıyla 5K fold çapraz doğrulama uygulanmıştır. Bu süreçte her varyasyon 5 farklı alt veri seti üzerinde test edilmiş ve sonuçlar bu şekilde elde edilmiştir. K-fold çapraz doğrulama sonuçları modelin genelleme yeteneğini daha ayrıntılı değerlendirme imkanı sunmuş, orijinal veri setiyle %86.27 doğruluk oranı elde edilmiştir. Ve bu sonuç diğer varyasyonlarla kıyasla en iyi performansı göstermektedir. Histogram eşitleme yöntemi ile ön işlenmiş veri seti ise %86.14 doğruluk oranı ile orijinal veri setine çok yakın bir performans sergilemiştir. Bu durum histogram eşitlemenin veri setindeki çeşitliliği artırarak öğrenme sürecine katkıda bulunduğunu göstermektedir. Sobel filtresi ile elde edilen sonuçlar %81.56 doğruluk oranıyla diğer varyasyonlara göre daha düşük olsa da bu yöntemin belirli desenleri vurgulayarak modelin öğrenme sürecine özgün bir katkı sağladığı anlaşılmaktadır. Burada da modelimizin accuracy ve loss değerlerini her bir fold için görüyoruz. Genel olarak orijinal veri seti hem temel model hem de K-fold çapraz doğrulamada en iyi sonuçları vermiştir. Bu durum ham verilerin model performansı için en uygun olduğunu göstermektedir. Sonuç ve öneriler. Bu proje MR görüntüleri kullanılarak yapay zeka tabanlı sınıflandırma sistemlerinin potansiyelini gözler önüne sermiştir. Gelecekte daha büyük veri setleri ve farklı model mimarileriyle çalışarak genelleme performansını arttırmayı hedefliyoruz. Bu projede emeği geçen ekip arkadaşlarım ve aynı zamanda destekleriyle yol gösteren danışman hocamıza çok teşekkür ederim.